Merhaba sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle Bybit'in yeni bir coin listeleyeceğini vadeli işlemlerde size söyleyeceğiz dostlar. Bakın, Bybit yeni bir listeleme yapacak. Arcana Network XR Coin'de sevgili dostlar. 10, bakın şöyle Bybit spot işlemler Arcana Network XR Coin'i listeleyecek. Bybit spot işlemler XR Coin'i listeleyecek sevgili dostlar. Bakın, bakın güzel şey bu. Bakın 14 milyon XR değerindeki ödül havuzundan payınızı alın. Hem burada ödül havuzu dağıtıyor, airdrop dağıtıyor. Yani güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu Bybit'e dağıttı airdrop arkadaşlar. XR Coin güzel listelendi. Vadeli işlemlerde listelenecek. Umarım vadeli işlemlerde listelenen coinlerde sert bir yükseliş yaşarız diye düşünüyorum arkadaşlar. XR Coin'de tabii ki ilk başta alamıyorsunuz listelenince, çıkınca Bybit'te, ama yine de Bybit'te listelenmesi XR Coin'de daha olumlu bir fiyat hareketleri şöyle bir getirebilir arkadaşlar. Bunun için acil videoya girdim. Bu şey için, bu haber için arkadaşlar. Bakalım başka bütün airdroplarda hep yayın yapacağız. Ben şu an için bugün sizinle bu airdrop'a baktık arkadaşlar. Bu önemli bir airdrop'tu. Bybit bu kripto, Bybit kripto para borsasını kullananlar için bu çok güzel bir airdrop arkadaşlar. Para kazanabilirler. Ödül havuzu, airdrop dağıtıyor biliyorsunuz ki. Arcana Network XR Coin. Bakın yeni çıkan altcoin'ler airdrop'ta dağıtıyor arkadaşlar şöyle bir. Yani bu da şöyle bir airdrop dağıtıyor arkadaşlar Bybit. Bakalım Bybit airdrop dağıtıyor. O da olumlu oluyor arkadaşlar. Şu an için şöyle bir bakalım. Yani airdrop sadece bugünlük. Bu airdrop'tan çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bybit kripto para borsası kullanıcılara arkadaşlar şu an için. Ama Bybit kripto para borsasını kullanmıyorsanız bu sizin için çok önemli bir şey değil arkadaşlar. Ama borsayı kullanıyorsanız bununla güzel para kazanabilirsiniz. XR Coin Bybit'te, Bybit spot işlemlerde listelendi şöyle bir şey arkadaşlar. Bu da olumlu oldu. Bakın XR Coin spot işlemlerde listelendi. Bakın bir altcoin ne kadar çok borsa listelenirse o zaman da o coin'de sert yükselişlerin habercisi olabilir şöyle bir şey arkadaşlar. Bence güzel bir haber bu. Yani Bybit bu airdrop'u dağıtacak. Bir de bir airdrop daha var. Gato'dan bir airdrop var. Gato'dan iki airdrop'ta Gato şu anda Pi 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 P ya trade yarışmasını düzenliyor. Hemen katılın ve 20 bin dolarlık Coin Pi Pi Trade yarışmasından orada da kapılar şöyle bir kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oraya da katılabilirsiniz. Benim dediğim yere de katılabilirsiniz. İki yere de şu an için katılabilirsiniz. Ama Bybit'te vadeli işlemlerde listelenen XAR Coin var arkadaşlar şu an için şöyle bir. Bakalım hep coin yeni bir borsada. Bakalım Bybit uzun zaman sonra başka coinlerde şöyle bir listeleyecek mi? Bunları sonra göreceğiz. Ama şu an için Bybit listelediği bu coin XAR Coin arkadaşlar şu an için. XAR Coin'i listeliyor. Binance kripto para borsası arkadaşlar. Ve başka coin listelerse, yani hep listelenen coinlerde tekrardan yükseliş beklentilerimiz var bizim arkadaşlar şöyle bir. Hemen önce neyi listeledi? Arcan Network XAR Coin listeledi bugünlük. Belki diğer günlerde başka bir kripto parada şöyle bir listelenmesi beklenebilir arkadaşlar. Hep farklı listeleme yapıyor çünkü. Arkadaşlar şöyle bir XAR Coin. Hep farklı şey listeliyor. Bakın bugün XAR Coin, belki bir sonrakinde Bybit listelenmeye bir coin daha listeleyecek olabilir arkadaşlar şöyle bir Bybit diye. Bybit şu an bunu listeleyecek. Bu da olumlu olacak çünkü Bybit'te yeni bir coin listeleyecek. Bakın Bybit kripto borsası büyüyor. Ben Bybit kullanmıyorum. Daha çok Binance kripto para borsasını kullanıyorum. Ama yine de Bybit kripto para borsası büyüyor. Bakalım Gate, Binance, o diğer kripto para borsaları da bir coin listeleyebilir. Bu da diğer kripto para borsalarının büyümesini şöyle bir sağlayabilir sevgili dostlar. Bakalım yani başka borsalar listeleme gelirse siz bana haber verin arkadaşlar şöyle bir. Mesela Ethereum Fi gibi Binance listelenen, Jupiter gibi Binance listelenen, Bonk gibi Binance'de listelenen ve Jito gibi Binance'de listelenen evet, ve AI mesela Notcoin bunun gibi Binance listelenen, Bybit'te onun aynı şekilde listelediğini şöyle bir söyleyebilirim. Bak bir de diğer kripto borsalar çok şey yapan kripto borsalar coin listelemiyor. Böyle borsalarda coin listeleyebiliyor şu an için seriyosta. Bakalım diğer listeleyeceği coin hangi coin olacak? Benim düşüncem belki listelemediyse bazı coinler listelenmeyen birçok coin'i listeleyebilir. Ama önce market cap'i ve fiyatı öyle sıfır sıfırlarda olmaması önemli. Daha çok fiyatını 1 doların üzerinde ya da en az 16 cent 15 cent seviyelerinde olması gerekir. Yani 1 doların üzeri ve dolar seviyelerinde üzerinde hatta olması gerekiyor. Benim Arcan Network XAR Coin'de haberim var.
Evet, bu airdrop videomuzu bitiriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz böyle güzel bir yayın için. Bütün airdropları size haber vereceğiz. Bybit Spot'ta listeleniyor. Belki vadeli işlemlerde listelenebilir. Bybit de Marjan Network XAR Coin bir dostlar. Evet dostlar, hoşçakalın, hoşçakalın. Allah'a ısmarladık.